Türkiye'de Din İşleri Yüksek Kurulu'nun 6 Mart 1980 tarihinde aldığı 196 sayılı karara göre organ bağışı İslam dinine göre caiz olarak nitelendirildi. Hristiyanlıkta organ bağışı hayat kurtardığı için dine aykırı görülmüyor. Ancak Papa'nın bedeni ve organları bu uygulamanın dışında tutuluyor. Japonların dini Şintoizm'de ise bedenin saflığına ve bütünlüğüne inanıldığı için organ bağışına sıcak bakılmıyor. Geri dönüşü mümkün olmayan bir ölüm sürecinin başladığı anlamına gelen beyin ölümü, organ bağışı için geçerli bir durum teşkil ediyor. Tanının doğru yapılması ve güvenilirliğin sağlanması için birçok ülkede farklı uygulamalar var. Örneğin Türkiye'de bu tanıyı koyabilmek için nöroloji, nöroşirurji, anestezi ve kardiyoloji uzmanlarının tanıyı koyacak kurulda bulunmaları gerekiyor. Almanya'daki uygulamaya göre ise beyin ölümü tanısı koyan doktorlar organ alımı ve nakli ekibinde bulunamıyor. Alkolizme bağlı sorunlardan dolayı organ bekleyen şahıslar da tartışmalara neden oluyor. Bir grup kişinin kendi rızasıyla karaciğerine zarar verdiği için organ bağışından faydalanamaması gerektiğini düşünürken, bir grup da bunun tıbbi bir sorun olduğu kanaatini benimsiyor. Hayvanlardan insanlara organ naklini ise dini ve ahlaki açıdan insana uygun bulmayanlar olduğu gibi hayvanın rızası dışında yapılan bu uygulamaya tepki gösteren hayvanseverler de bulunuyor.